Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere İzmir'den seslenmeye devam ediyor. Şu anda yanımızda Meral Hanım var. Ee, Meral Hanım bu bölgede tur hizmetleriyle alakalı hizmetlerini sunuyor bizlere. Şimdi kendisinden burada düzenlenen turlarla ve turlarla alakalı bilgileri alacağız. Hep birlikte röportajımızı izleyelim. Meral Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. Burada tur alanında çalışıyoruz dedik zaten ama öncelikle biraz sizleri tanımak isterim. Ne kadar zamandır bu turizm sektörünün içerisindeyiz?
on yılı geçkin süredir, eee, hizmet veriyoruz, eee, turizm seyahat acentesi olarak.
Peki burada seyahat acentamızda belli başlı ne gibi hizmetler var? A'dan Z'ye sizlerden öğrenmek isterim.
Tabii ki biz, eee, yurt içi, yurt dışı turlar yapıyoruz, okul gezileri yapıyoruz, eee, uçak biletleri satıyoruz, eee, vize hizmetleri veriyoruz, vize hizmetlerimiz de var. Eee
Burada ayrıca vize konusunda da siz yardımcı oluyorsunuz şirketinize gelen kişi.
Hı hı. Yani yurt dışına çıkmak isteyen misafirlerimize o hizmeti de veriyoruz burada, yardımcı oluyoruz bu konularda.
Şimdi zaten bir turizm acentasında olması gereken hizmetlerin aslında e, topluluğu var. Sizler bunu söylediniz ama tabii ki de işin ehlini yakalamışken sormadan olmaz. E, bu sektörde e, turizm acentasının olmazsa olmazı nedir?
Ya, olmazsa olmazı güvendir her şeyden önce. Kesinlikle, hani, bizim misafirlerimiz zaten isminden de, hani, belli olacağı gibi, hani, ismimizi verdik. Hani, güvenilir kişilerle yola çıkmak çok önemli. Hele bu küçük yerlerde, eee, isim ön öndedir zaten. Önce isimle, hani, gelirler. Eee, zaten herkes turizm işini yapıyor. Yani herkes seyahat, eee, seyahat, eee, edebiliyor. Programlar genelde hep, eee, üç aşağı beş yukarı aynıdır, hani, bölgelerde. Ama öncelikle güven. Biz güven, o güveni oluşturduğumuzu düşünüyoruz. O yüzden ayaktayız. Tırnaklarımızla geldik zaten. Eee, kendi kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Bu arada eşimle birlikte çalışıyoruz. Eee, iki kişi birlikte devam ediyoruz yolumuza. Ya, keyifli, keyifli bir iş. Eee, yani severek yapıyoruz. Çok zor, zahmetli, meşakkatli ama gerçekten keyifli ve güzel bir iş yapıyoruz.
Sizlerden kullanmış olduğunuz sosyal medya hesaplarını öğrenmek isterim. Varsa sosyal medya hesaplarımızı izleyenlerimize söyleyelim. Onlar da sizin hem tur paketlerinize baksınlar, yapmış olduğunuz turları incelesinler, daha yakından detaylı baksınlar.
Hı, tabii ki. Eee, şimdi Instagram, Facebook, eee, kullanıyoruz zaten aktif olarak. Meralle Tur, eee, sayfamızdan bizleri takip edebilirler. Her ikisi de aynı şekilde, eee, ismi aynı zaten. Hani aktif olarak kullanıyoruz. Buradan herkese ulaşmaya çalışıyoruz. Onlar da bizlere ulaşabilirler. Herkes
Yazdıkları zaman, mesela danışanlık bir soru sordukları zaman e, sosyal medya hesapları üzerinden de yardımcı oluyorsunuz değil mi?
Eee, tabii ki, tabii ki. Bireysel birebir zaten bütün, eee, soruların cevaplarını biz kendimiz veriyoruz.
Yani aynı zamanda sosyal medyadan danışmanlık da alabilirsiniz daha ofise gelmeden. Ee, tekrardan teşekkür ederim. Röportajı bitirmeden önce var mı izleyenlerimize söylemek istediğiniz birkaç cümle?
Gezebildiğimiz hayat sizindir diyoruz. Herkesi bekliyoruz, davet ediyoruz programlara, turlara.
Evet sevgili izleyenler, biz Meral Hanım'la röportajımızın sonuna geldik. Burada sizlere tur alanında alabileceğiniz hizmetler, paketler, bunun için burada ne gibi hizmetler veriliyor, ne gibi kolaylıklar var, bunlardan bahsetmiş olduk ki zaten sosyal medya hesaplarına girdiğinizde de, e, Insta-, Instagram'da ismi yazdığınızda da danışmanlık olarak da sosyal medyadan da size birebir mesajlaşma yoluyla, e, burada Meral Hanım yardımcı oluyor. Tüm soru işaretlerini kafanızdan siliyor. Gezmeyen kalmasın diyoruz. Eğer sizler de tatil planınızı yapmadıysanız Meral Hanım'la iletişime geçebilirsiniz. Şehirden Haberler programı İzmir'de yolculuğuna kaldığı yerden devam ediyor.